Gel. Ya gel artık. Otur, geç otur.
Gaffar Bey.
Heh, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Nedir problem nedir? Heh.
Ee, Gaffar Hocam ben sol tarafıma yatamıyorum.
Sol tarafına yatamıyorsun.
Yatamıyorum.
Tam yerine geldin. Kalp bizim işimiz. Seni bir muayene edeyim, olur mu?
Kalp.
Heh, kalp. Sol, sol dedin değil mi? Sol, tamam.
Sol, sol evet.
Seni bir muayeneye alayım. Kalk bakalım. Heh, muayenemiz de sona erdi. Sana iyi haberlerim var.
Ah, vallahi vay.
Kalp çok iyi.
Ah, çok sevindim.
Kalp çok iyi.
Çok sevindim, çok sevindim. Çok teşekkür.
Sağa da yatarsın, sola da yatarsın, taklaya da kalkarsın, amuda da kalkarsın. Her türlü patinaj da yaparsın.
Ah, çok sevindim, çok sevindim.
Rahat ol, rahat ol.
Peki hocam e, öyle özellikle hani bulunmam gereken bir pozisyon var mı e, rahat etmem için?
E tabi, tabi, tabi. Cenin pozisyonu.
Cenin.
Heh, biliyor? Ha, ha, anne karnı o şekilde, o şekilde yapacaksın.
Ha, anne karnı. Oo!
En azından beyin omurilik sıvısı devir daimi kolaylaşır. Beyni de güzel bir yıkama yapar. Tamam mı?
Oh, oh.
Bir de cereyanda kalma.
Ceryanda.
Yani cereyanda kal. Ne demek cereyanda? Ya.
Götümüz başımız açık da kalmasın.
Ha, gö götü başı açıkta bırakma. Bir de hani iki karşılıklı kapı ya da bir kapı bir pencere hava akımı olduğunda üzerine ince bir şey at ki konveksiyon yoluyla üşütmeyesin.
Ah, tamam hocam.
Tamam mı?
Çok, çok teşekkür ederim.
Tamam evladım. Ha. Ha.
Hocam borcumuz...
Can, canı sağ olsun.
Hocam olur mu öyle şey?
Canı sağ...
Allah.
Estağfurullah, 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 estağfurullah.
Hocam öpüyorum. Vallahi.
Tamam, tamam, tamam.